A 2 ve eksi 2 eşit değildir olmak üzere a eksi 2x bölü a eksi 2 eksi ax bölü 2 eşittir a eksi 2 olduğuna göre x'in a türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada bakıyoruz paydalar eşit değil. Paydalarımızı hemen eşitliyorum. Burayı 2 ile genişletiyorum. Burayı a ile genişletiyorum. 2 ile genişlettiğim zaman 2a eksi 4x eksiyi dağıtıyorum. Eksi 2a oldu. Eksi eksi artı oldu. Artı a kare x bölü 2a eşittir a eksi 2 oldu. Şimdi burada yukarıda 2a var. Eksi 2a var. Bunlar birbirlerini sıfırladı. A kare x eksi 4x bölü 2a eşittir a eksi 2 oluyor. Şimdi hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. Gizli 1 var. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2a ile a eksi 2'yi çarpıyorum. 2a kare eksi 4a eşittir a kare x eksi 4x oluyor. Şimdi burayı 2a parantezine alıyorum. A eksi 2 oldu. Burayı da x parantezine alıyorum. A kare eksi 4 oldu. Şimdi burada a kare eksi 4'ümüz biz 2 kare farkıdır. Bu iki kare farkını açıyorum. X çarpı a eksi 2 çarpı a artı 2 oldu. Burada da 2a çarpı a eksi 2 vardı. Şimdi eşitliğin her iki tarafında a eksi 2'ler var. Bunlar birbirleriyle sadeleşti. Şimdi bize x'in a türünden eşitini sorduğu için x'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Burada her tarafı a artı 2'ye bölüyorum. Şimdi burada x'imiz yalnız kaldı. X'imiz eşittir 2a bölü a artı 2'ye eşit oluyor. Zaten biz eksi sordu. X'imiz 2a bölü a artı 2 oluyor. X kare eksi y kare eşittir 2. Y kare eksi z kare eşittir 2x bölü z. X z eksi z eşit olmak üzere olduğuna göre x'in z türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bize burada x'in z türünden sorduğu için bizim buradaki y karelerimizin işlemde olmadığı zaman bizim işlemimizi daha kolay çözeriz. Ve burada baktığımız zaman eksi y kare artı y kare taraf tarafa topladığımız zaman y kareler birbirlerini götürecek. Buradan y kareler birbirini götürdü. X kare eksi z kare eşittir 2 artı 2x bölü z oldu. Şimdi burada iki kare farkı var görüyoruz. Hemen iki kare farkımızı açıyoruz. X eksi z çarpı x artı z oldu. Şimdi burada da bu 2 ile hızlı işlem yapıyorum. 2z artı 2x bölü z oldu. Şimdi burada ikiler ortak olduğu için iki parantezini alıyorum. X eksi z çarpı x artı z eşittir 2 ortak parantezinde x artı z bölü z oldu. Şimdi işlemin her iki tarafında x artı z'ler olduğu için bunlar birbirleriyle sadeleşiyor. Burada artık x eksi z kaldı. Burada da 2 bölü z kaldı. Şimdi buradaki x'in z cinsinden istediği için eksi z'yi karşı tarafa gönderiyorum. X eşittir z artı 2 bölü z oldu. Şimdi bakıyoruz şıklarımızda bu yok. Bunu biraz daha düzenliyorum. Hızlı işlemimizi yapıyoruz. Z ile z'yi çarptık. Z kare artı 2 bölü z oluyor. Bize zaten x'in z cinsinden değeri z kare artı 2 bölü z oluyor. M kare eksi 4mn artı 12n kare eşittir 12. Mn eksi n kare eşittir 3 olduğuna göre m'nin n türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada kareli ifadelerimiz var. Biz buradaki ikinci denklemimizi hemen eksi 4 ile genişletiyorum. Şimdi eksi 4 ile genişlettiğim zaman ikinci denklemimiz artık eksi 4mn artı 4n kare eksi 12 oldu. Şimdi birinci denklemle ikinci denklemimizi taraf tarafa topluyorum. M karemiz var. Sonra eksi 4mn burada, eksi 4mn burada, eksi 8mn var. Sonra 12n kare, 4n kare daha 16n kare eşittir. 12 eksi 12 daha 0 oldu. Şimdi buradaki ifademiz m eksi 4n'nin parantez kare açılımı oldu. Bu da 0 eşit. Zaten o sebepten dolayı biz eksi 4 ile burada genişletme yaptık. Şimdi buradaki ifademizin karesi 0 ise o zaman içerideki m eksi 4n'miz de 0'a eşit olmak zorunda. Buradan eksi 4n'yi karşı tarafa gönderirsem m'miz buradan 4n'ye eşit olur. Bize zaten sorumuzda m'nin n türünden eşitini soruyordu. O da m'miz 4n'ye eşit olur diyoruz. B bölü x eksi a eşittir b çarpı c eksi a bölü cx olduğuna göre aşağıdakilerden, buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi burada hemen buradaki çıkarma işlemimizi yapıyorum. Hızlı işlem yapıyorum. X ile a'ya çarptım. B eksi ax bölü x eşittir. Burada da b çarpı c eksi a bölü cx var. Şimdi burada hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. Ya da öncesinde buradaki x'im de buradaki x'im birbirleriyle sadeleşiyor. Sonra Hemen içler dışlar çarpımı yaptım. İçler dışlar çarpımı yaptıktan sonra B ile C'yi çarpıyorum. B çarpı C eksi AXC oldu. Eşittir. Buradan 1 ile çarpmış oluyorum. Tabii önce bu içeriği çarpıyorum. B çarpı C eksi A çarpı B oldu. Sonra bakarsak zaten her iki tarafta B çarpı C'ler var. Bunlar birbirlerini sıfırladı. Burada eksi A X C eşittir eksi A çarpı B. Şimdi buradan eksiler birbirleriyle artıya dönüştü. Her iki tarafta A'larımız sadeleşti. Burada X çarpı C eşittir B oldu. Bize X'i soruyor. O zaman her tarafı C'ye bölüyorum. C'ye bölersem buradaki C'lerimiz sadeleşti. X'imiz eşittir buradan B bölü C oldu. Bize zaten X'i soruyordu. X'imiz B bölü C olur. X ve Y doğal sayı, y kare eşittir x kare artı 39 olduğuna göre y'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diye sormuş bize sorumuzda. Şimdi buradan hemen y kare artı x, y kare eşittir x kare artı 39'u düzenliyorum. Buradaki x kareyi hemen bu tarafa geçiriyorum. Y kare eksi x kare eşittir 39. Şimdi bizim bildiğimiz bazı ifadelere döndü. Burada iki kare farkı var. Bu iki kare farkımızı y eksi x çarpı y artı x olarak yazıyorum. 39'a eşit. Şimdi x ve y sayımız doğal sayı olduğu için biz burada 39'u elde eden iki tane sayının çarpımını bulmamız lazım. Şimdi 39'u elde eden sayılarımız 1 ile 39 var. 3 ile 13 var. Başka da yok. Şimdi sayılarımız doğal sayı olduğu için fark olan küçük sayı olacak. Büyük sayımız toplam olacak. Buradan şimdi iki farklı y değeri bulacağız. Şimdi ilk olarak y eksi x eşittir 1 olsun. Buradan bir de y artı x'imiz eşittir 39 olsun. Hemen buradan taraf tarafa topluyorum. 2y eşittir 40 oldu. Y'miz buradan her tarafı 2'ye bölersek 20 oldu. <clears throat> Bir ilk bunu bu şekilde çözüyoruz. Bir de diğer denklemimizi çözüyoruz. Diğer denklemimizde de y eksi x eşittir 3, y artı x eşittir 13. Hemen taraf tarafa topluyoruz. 2y eşittir 16 oldu. Her tarafı 2'ye bölersek y'miz 1 de 8 çıktı. Bize zaten sorumuzda y'nin alacağı değerlerin toplamını soruyordu. Y'miz 1 20 olur. 1 de 8 olur. Alacağı değerlerimiz toplamı 28 olur.
M kare eksi n eşittir 12, m eksi karekök n eşittir 2 olduğuna göre m çarpı n kaçtır diyor. Şimdi burada hemen şuradaki ilk denklemimize bakarsak m kare eksi n eşittir 12 denkleminde. Ben denklemimi şöyle yazdığım zaman m kare eksi kök n'in karesi eşittir 12 yazabiliyorum. Buradan kare kökü götürüyor n olarak yazabiliyorum. Şimdi bu şekilde yazdığımız zaman iki kare farkı elde ettik. İki kare farkımızı açarsak m eksi kök n çarpı m artı kök n eşittir 12'ye eşit oldu. Bize sorumuzda m eksi kök n'i 2 olarak vermiş. Hemen yerine 2 yazıyorum. 2 çarpı 2 çarpı m artı kök n eşittir 12 oldu. Hemen 2 ile 12'yi sadeleştiriyorum. Burası 6 kaldı. M artı kök n eşittir 6 oldu. Şimdi biz m eksi kök n'i biliyoruz 2 olarak. M artı kök n'i de biliyoruz 6 olarak. Bunları taraf tarafa toplarsam 2m'miz bize 8 oldu. Her tarafı 2'ye bölersek m buradan 4 çıktı. Şimdi m'yi bulduktan sonra birinci denklemde yerine yazıyorum. Şimdi birinci denklemimiz m kare eksi n eşittir 12'den m'mizin yerine 4 yazarsak 4'ün karesi eksi n eşittir 12. 16 eksi n eşittir 12. Buradan n'i buraya 12 bu tarafa gönderirsek n'imiz buradan 4 çıktı. M'miz de 4, n'imiz de 4. Bize zaten sorumuzda m çarpı n'yi soruyordu. M çarpı n'miz eşittir 4 çarpı 4'ten eşittir 16 oluyor. M kare x artı 9 eşittir 4x artı n kare denkleminin çözüm kümesi reel sayılardır. Buna göre m kare artı n kare kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada denklemimizdeki 4x ile n kareyi karşı tarafa geçiriyorum. Buradan m kare x eksi 4x artı n kare eksi 9 eşittir 0 oldu. Şimdi burada x var bu iki ifadede. X parantezini alırsak m kare eksi 4 artı burası da n kare eksi 9 eşittir 0 oldu. Şimdi denklemin çözümü reel sayılarsa o zaman buradaki x'in katsayısı da 0'a eşit olur. Buradaki sabit ifademiz de 0'a eşit olur. Bu şekilde olduğu için m kare eksi 4 eşittir 0 diyorum. Buradan m kare eşittir 4 oldu. Aynı şekilde n kare eksi 9 eşittir 0 için n karemiz eşittir 9 oldu. Bize sorumuzda m kare artı n kareyi soruyordu.
M kare artı n kare, m karemiz 4, n karemiz 9. Bu işlemimizin sonucu 13 oluyor. Cevabımız 13 oldu. Y eşittir n artı karekök n kare eksi 16, x eşittir n eksi karekök n kare eksi 16 olduğuna göre x eşittir 2 için y kaçtır diyor. Şimdi biz x eşittir 2 için bakıyoruz. Şimdi birinci denklemimizde x'imiz yok ama ikinci denklemimizde x'imiz 2 için değerini bulabiliriz. Şimdi ikinci denklemimizde x eşittir 2 için bakıyorum. 2 eşittir n eksi karekök n kare eksi 16 oldu. Şimdi burada 2'yi bu tarafa, karekök eksi n kare eksi 16'yı bu tarafa gönderiyorum. Gönderdiğimiz zaman n eksi 2 eşittir karekök n kare eksi 16 oldu. Şimdi burada her iki ifadenin karesini alıyorum. Karesini aldığımız zaman buradaki ifademiz n kare eksi 4n artı 4 oluyor. Burada da karekökü götürüyor. N kare eksi 16 oldu. Şimdi buradan n kareler birbirlerini götürüyor. Çünkü sıfırlıyor. Buradan sonra artı 4'ü karşı tarafa gönderiyorum. Eksi 4n eşittir. Eksi 16 eksi 4 daha buradan geldi. Eksi 20 oldu. Her taraf eksi 4'e böldüğüm zaman n'imiz buradan 5 çıktı. Şimdi n'imizi bulduk. Artık n'i bulduktan sonra birinci denklemde n yerine 5 yazıyorum. Birinci denklemimizde y eşittir n artı karekök n kare eksi 16 idi. N yerine 5 yazarsam y eşittir 5 artı karekök 5'in karesi eksi 16. Buradan y eşittir 5 artı karekök 25 eksi 16. Buradan y eşittir 5 artı 25'ten 16 çıkarsa 9 olur. Karekök 9. Karekök 9 da dışarıya 3 olarak çıkacak. 5 artı 3 y'miz buradan 8 çıkıyor. Bize zaten x eşittir 2 için y'yi soruyordu. X eşittir 2 için y'miz 8 oluyor. X bölü x eksi 2 artı 5 bölü x artı 3 eksi 2 bölü x eksi 2 eşittir 2 bölü x eksi 6 artı 1 olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Şimdi bakıyoruz burada x eksi 2 paydası var, x eksi 2 paydası var. Burada hemen burayı düzenliyorum. X eksi 2 bölü x eksi 2 artı 5 bölü x artı 3 eşittir 2 bölü x eksi 6 artı 1 oldu. Şimdi burada pay ve payda da x eksi 2'ler var. Bunlar birbiriyle sadeleşir. 1 bölü 1 olur. Yani 1 oldu. O zaman 1 artı 5 bölü x artı 3 eşittir 2 bölü x eksi 6 artı 1 oldu. Şimdi eşitliğin her tarafında artı birler var. Bunlar birbirlerine sıfırladı. Burada 5 bölü x artı 3 kaldı. Eşitliğin diğer tarafında 2 bölü x eksi 6 kaldı. Hemen burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptıktan sonra 5x eksi 30 eşittir 2x artı 6 oldu. Şimdi burada 2x'i bu tarafa, eksi 30'u karşı tarafa gönderiyorum. Buradan 5x'ten 2x çıktı. 3x eşittir 36 oldu. Her tarafı 3'e bölersem x'imiz buradan 12 çıktı. Bize zaten sorumuzda eksi soruyordu. X'imiz eşittir 12 oluyor. M kare eksi mn eşittir 3 bölü 5. M eksi n bölü n eşittir 9 bölü 25 olduğuna göre m çarpı n kaçtır diyor. Şimdi ilk denklemimize bakıyoruz. M kare var, m var. Burada o zaman m parantezini alıyorum. Burada m eksi n eşittir 3 bölü 5 oldu. Şimdi ikinci denklemimizi de ben ters çeviriyorum. Ters çevirdiğim zaman, takla attırdığım zaman n bölü m eksi n eşittir 25 bölü 9 oluyor. Şimdi bu iki denklemimizi biz taraf tarafa çarpıyoruz. Çarptığımız zaman m çarpı m eksi n çarpı n bölü m eksi n eşittir 3 bölü 5 çarpı 25 bölü 9 oldu. Şimdi burada eşitliğin her tarafında m eksi n'ler var. Bunlar bir sadeleşti. Sadeleştikten sonra m çarpı n eşittir. Şimdi burada da 25 ile 5'imiz sadeleşti. 5 oldu. 9 ile 3'ümüz sadeleşti. 3 kaldı. M çarpı n'yi burada 5 bölü 3 olarak buluyoruz. Bize zaten m çarpı n'yi soruyor. 5 bölü 3 olur diyoruz.